İçeride börek var evet ama börek almaya üşeniyorum. Çünkü gideceğim de onu keseceğim de. Geleceğim burada bir de insanların önünde yiyeceğim de. Yok yani.
Bir de lahmacun için bir börek.
Lahmacun. Wordle time. Aynen öyle arkadaşlar. Wordle zamanı. Ben acaba portakal suyu mu alsam? Bu aralar çok portakal suyu içiyorum ya.
It's time to... Ben de şimdi limonata çok içiyorum biliyor musun?
Aslında... Ama var ya benim portakal suyum çok pahalı, o yüzden içmeyeceğim. Tutuyorum kendimi.
Sen limonata iç.
Limonata ucuz mu sanki?
Portakal suyundan ucuz.
Ama ben portakal suyunu spesifik olarak o markasını içiyorum. Çünkü o markası direkt taze sıkma portakal suyu.
Eyvah!
Ya ne oldu?
Kim o?
Eyvah!
Eyvah değil.
Ne oldu?
Eyvam. Hmm. Mezara var var.
Hımm.
Hmm.
Aa, evet.
Yine beleş reklam.
Ben o markaya yazmak istiyorum. Ulan herkesin arkasında bir mini fridge, mini buzdolabı var ya. O markaya yazsam, o markaya yazsam, benim arkaya bana böyle portakal suyu tedarik etseler ayda koli koli. Ay çok güzel olur ha. Vallahi çok hayalim. Şu an yeni hayalim.
Sadece şey değil mi? Sponsorluğun şey ücreti portakal suyu verecekler böyle.
Bütün yayında onu içeceğim ya sadece. Bu Türk, bu Türk marka.
Ya o bedavadan portakal, koli koli portakal suyu verecekler sana.
Evet.
Bu mu yani? Çek portakal suyu çekilişi.
Evet. Evet. Koliyle. Oğlum bu arada portakal suyunun yedi yüz elli metreli, yedi yüz elli mililitresi e, yirmi yedi lira yani.
Evet, yirmi yedi lira.
O yüzden come on man.
Evet, söylemiştim bunu. Evet.
Gist vlogunda çok canın çeker içersin falan.
Bunu, bunu bir deneyeyim ya. Hakikaten ben, benim niye hakikaten içecek sponsor ben istiyorum.
Bizim hiçbir sponsorumuz yok şu an yani adam.
Şu an boştayım.
Şu an boşuz.
Sponsorlar. <laughs> Hadi.
<laughs>
Ne veriyorum abi?
Eyvah!
Ne veriyorum abime?
Eyo, mendilimiz düştü.
Eyvah!
Mendil mi?
Eyvah!
Eyvah. Salaksın ki Koray, ne bu böyle yani?
Bravo.
Bir de, bir de seni dinliyoruz.
Nasıl olmaz?
Kirli değil. Kirpi değil. Kirpo.
Kriko. Kripto.
Kripto.
Sığar oğlum.
O kripto sığmıyor oğlum. Limon. Güzel. Ni.
Ni?
Yoksa din. Niyet.
Dinci.
Niyet olmaz. E yok ki. Nimet olmaz ki. E yok ki. Polis olmaz ki. Poliste N yok. Pilot olmaz ki. Pilotta N yok. Pinti hoşuma gitti. Çok iyi.
Hımm.
Çok iyi. Ee, e, dinci olabilir mi gerçekten?
Dinci. Bence hâlâ dinci.
Böyle bir şey var mı?
Dinci ne abi ya? Dinci ne ya?
Böyle bir şey yok ki salak.
Tamam. Hindi, hindi.
Manyak mısın ya?
Hindi.
Hindi değil, hindi değil, hindi değil, hindi değil.
Hin, hindi değil, hindi değil, hindi değil. Sindi.
Sin, sindi ne oğlum? Şimdi şimdi de ne yok ya? Bindi.
Hindi.
Bindi, indi, bindi.
Pinti olmadı belki ama bindi oldu.
Ah, huu, falan böyle.
Uhu!
Huu.
Bunun İngilizcesi burada. Hocam bu İngilizceyi hiç yapamıyorsunuz bak. Ben hep tek başıma yapıyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden böyle girdim. Ne?
Aa, yok artık.
Allah'ım dedim, bugün o gün mü? Bu
Bu.
Brok.
Bayır.
Bubble.
Bab Buble.
Bayır.
Bunny.
Bayır bayır. Şey, bu yer.
Buni.
Buyer.
Ben dinlemiyorum.
Bu yer.
Evet. <chuckles>
Bilmiyorsun konuşma. Bunny.
Bunny.
Heh,
Tamam.
Hmm.
buldun.
Buli.
Bali.
Buli.
Buli.
L yok zaten.
Buri.
Püh.
Salak. Ni bu Buzi.
Buggy, buggy, buggy.
Böyle hepsini deniyor muyuz?
Bagi.
Ama abi ne yapalım yani İngilizce'de böyle.
Hadi. Hadi.
Hadi Koray Kayan ya taşak
Ah
Uzmanlık alanın geldi
Koray
Hadi Emir söyle.
Makedonya.
Kayan.
Mak
Söyledi adam.
Maka yazam.
North, North, North yazacaksın ama. Maya hi, Maya ho.
My Aa!
A.
Aa.
Oğlum daha kuzeymiş o zaman. Bol North Makedonya o zaman.
Macaristan oluyor o zaman. O zaman Macaristan oluyor. <chuckles> Macar, Macar öyle yazılmıyor.
Hungary.
Hungary. Maya hi, Maya ha.
Maya Maya ha ha. Eee
Hadi bakalım. Nereye seçiyorsun?
Mali.
Mali mi gerçi?
Mali.
Malta. Ma seç Mali mi? Pakistan.
Mali'den Pakistan'a.
Maya hi, Maya ho, Maya ha, Maya ha.
Maya Maya Maya. Watch Dogs musun sen?
Euro Truck Simulator iki.
Euro Truck oğlum, Euro Truck.
Ha oha.
Baksana tırın üstüne.
Euro Truck Simulator iki. Kocaman iki var şurada.
Oo, Euro dört de olsaydı iyiydi.
Tamam. Ee, waffle verdim. Hmm. Bu
Yukarıya çok kötü bir kelime uyuyor ama.
Evet evet. Evet oluyor.
bitch gibi mi?
Gibi.
Evet.
<chuckles> O galiba.
Eee. Beach beach. Ay.
Aa oğlum
Ya ama yani.
A! Hep ama ya.
pardon pardon.
Yani.
Pardon pardon.
Şu an ekranında kocaman yazıyor yani olmaz ki.
Yani.
Ee, düzeltelim hemen özür dilerekten.
Ee, babaanne.
Babaanneciğim özür dilerim. Tven Tve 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 tweet yok.
Boç. Tweety.
A buranınmış.
Tweety.
Lat ya, burayı düzeltelim ne olur şurayı.
Latte.
A, neresi tweet?
Ortası tweet. Orta aşağı tweet.
Burası mı? Al.
Evet.
Burası
Lat, leç, leç. Leç orası.
Ledge.
C.
Tamam. Şu yukarısı ne abi?
Yukarısı ne? <chuckles>
Boç. Boç abi boç.
Boç ne ya?
Hayır. U değil, U'yu oradaydı, oradan aldık zaten.
Boç.
Ağrı uyu oradan al. Boç boç. Oğlu oğlu olan oğlu oğlu.
Oğlum boç ne?
Ne bileyim oğlum.
Uğulu.
Ba en azından bitch yazmayacak
Uğulu.
D'si var.
oraya ya. Allah aşkına boç yazdır şuraya ha.
Boç ne?
Ne?
Ne bileyim ama yani. Hatch.
Sanki hiç görmediğimiz şey.
Hatch.
H mantıklı.
Oo, ortanınmış.
Değil. M buranın.
M'de ortanın. E tamam T'de ortanın.
M buranın. T ortanın değil oğlum.
T'yi al. T ortanın oğlum.
Tamam, T buranınsa M
Ha. Hiç orası da zaten.
burası da hiç hiç olsun.
M'de M'de de i'yi al.
Ay ağzına haç.
<gasps> Haç, huç oğlum. Huç, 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 huç.
Haç oğlum salak mısın nesin ya?
Ha, yani ya.
I solda, L ortadaysa
A bence buranın değil ha.
Smelt.
A.
Smelt ortası. Soldan sağa smelt.
Çok iyi.
Yani gerçekten ala ala piu aldık yani.
Yukarıyı
Basil, Boç, Tweet, Smelt, Ledge, Hoç, Boç. Hep de böyle oç, boç, hoç. Ay ne dedim.
Ne?
Yok bir şey. Ne diyorsunuz be?
Erdem.
Hurdle. Bildiğimiz bir şey var.
Oha tamam tamam dur dur dur. Manuş Baba, Manuş Baba. Manuş dur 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 dur.
Ay tenli kadın mı?
Dur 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 dur.
Hayır hayır Manuş Baba.
Hayır oğlum Manuş Baba, Manuş Baba.
Eteği belinde.
Eteği belinde.
Tamam biliyoruz ya. Allah Allah.
Tamam.
Manuş Baba.
Gül de takmış. Manu, Manu yetmiyor.
Hayır bir de çok dinlemeyelim. Sonra telif yiyoruz ya bunlardan.
Evet kısıyorum ben seni.
Gönderdim.
Evet.
Eee Manuş Movie. Bu çok kolay. Tek atıyorum, izle. Geçen dün, dün ben tek attım bu arada, onu hatırlatmak isterim.
Buna bile telif. Evet. Evet. Hadi bakalım.
Ee,
Ben göremedim bile biliyor musun?
tek atıyorum. Mary Jane var, Mary Jane.
Şey bu.
Mary Jane var.
Nasıl vereceğim? Will Smith şey değil mi bu ya?
Forrest Gump doğru.
Doğru. <laughs> Tom Hanks yok bir kere.
Die Hard olabilir mi?
<clears throat> Die Hard oğlum şey yok ki Bruce Williams.
Tam odak Bruce Williams mı?
Bruce Willis.
Yani uzay teması bilemedim ya. Hit, chat'ten hit.
Bir ufak astronot şeyi vardı.
Evet vardı değil mi? Hidden Figures olabilir mi? Evet buymuş.
Evet. Bu neymiş bilmiyorum hiç yani.
Yani bilmiyorum, ben izlemedim, yalan olmasın. Bilmiyorum.
Kadın bak astronot şeyi var hala.
Gönderdim geldi. Bu Forrest Gump'a bir ufaktan benziyor gibi. Şu klavyeni lütfen kullanmasan mı acaba artık?
Hocam her şeyi de duyuluyor ben anlamadım bu mikrofona boydan.
E duyulur. Burası Mars mı?
Transformers oğlum bu. Değil mi?
Saçmalama, bunun neresi?
Yo, Avatar değil mi lan bu?
Avatar.
Avatar! Şimdi geldi.
Avatar oğlum.
Bunun da ikinci filmi geliyor ha. Gidilir.
Eğer geliyor lan. Gidilir gidilir.
Ali,
IMAX gidilir mi?
seksen doksan lira.
Bir saplasınlar, hoşuma gider.
doksan lira abi.
Oh doksan bir mi?
bu arada şey de var bir tane Netflix Netflix'teki posterlerini
Ne diyorsun?
Ya hayır abi yeter artık ya.
gösteriyor.
Gerçek.
N F L X D L M
Hepsinin aynısı abi.
Bir dakika, N F L
Hepsi aynısı dönüyor.
X D L.
D D L. Böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Sonra E getir. Heh.
Bu ne abi?
Bu mu?
Yeter artık.
Evet.
Yeter artık.
İnanılmaz.
Bu da gelmesin artık yeter. Poster bakmaktan ciğerim soldu.
Gerçekten bu ne ya?
Hakan Yavaş ciğerim soldu.
Çok Witcher vibe aldım.
Ha, üç insan var burada.
Üç insan var.
bir, iki, üç. Şey olabilir mi?
Şey bu şey Witcher.
Witcher tek atmışım ya.
Witcher oğlum. <laughs> Gerçekten Witcher. Tamam helal. Ee, başka artık ha, parolla. Şimdi. Çok sevgili chatim. Büyük insanlar beni dinleyin.
Küçük insanlar ne yapsın?
<clears throat> Küçük insanlar da beni dinleyebilir, sıkıntı yok. Ee, beni duyanlar chat'e pas yazabilir mi? Çok hızlı bir...
Ama şimdi P E S olan pas mı yoksa pas mı?
Bu chat de çok pas veriyor ya.
Kore'yi ben mi atayım Tecrübe, sen mi atmak istersin?
Ya ben ya ben atabilirim aslında evet.
Tamam. Sen de o zaman. Çok güzel. O zaman Hiç beklemediğiniz bir adam. Bir daha kapatma başla. Eşyayı sarmaya yarayan mukavva, kağıt, tahta, plastik ve bunun gibi malzeme. A.
Ah.
A!
Ambalaj.
Ambalaj evet.
Bir müzik eserini oluşturan ezgilerin bütünü beste.
Beste.
Gerçekten, hakikaten anlamlarındaki bir söz. Cidden.
Cidden.
Halı, kilim ve bunun gibi şeyleri hızla ve kesik kesik silkelemek.
Overlock. Ha, çırpmak.
Ç- çitilemek, çitilemek.
Çırpmak.
Emin misin? Yani çitilemek.
Çırpmak o zaman.
Hani çırpsana şu halıyı dışarıya bir sarkıt diye.
Çilemek. Silkelemek değil aynı.
Para basılan yer. La Casa de Papel. Yok.
Hayır, ne alakası var?
Para basılan yer.
Neydi lan bunun adı?
Şey.
Devle. Yo yo.
Darphane.
Devletli darphane oğlum darphane.
Darphane.
Darphane. Benzer, eş, denk. Daha önce benzeri görülen.
Eş.
Eküri. Ne? Emsal.
Emsal.
Emsali tabi doğru.
Emsal.
İşletmek için bir yere ödünç verilen paraya karşılık alınan kar, getiri, ürem, faiz.
Faiz.
Ağız ve burun boşluğunda... Ne?
Geniz geniz.
Geniz. Niteliği değişmemiş, aslına uygun olan.
Hakiki.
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 Ham mı olabilir ya da? Yok, hakikiymiş.
Ee, ham da olabilir.
Chat hakiki yazıyorsa onlar
Has, has olabilir mi?
Bence hakiki.
hakikidir. E,
Bildirme, bildirim, haber verme.
İletme.
İkaz
Ee, bildirme, bildirim.
ama uyarı olur.
İkaz, istihbarat mı?
İletmek.
İletme, ileti, ikaz.
İletme iletme iletme.
İhbar. İhbar bence mantıklı.
Bildirme, bildirim. Ya bak, bildirme, haber verme, ihbar etme. İhbar.
Evet işte.
Saygısızlığı meziyet olarak kabul eden kişi. Emir diyeceğim ama işte emir değil. K ile çünkü. Koray.
Kaba, kro, keko.
Yok. Küs, küstah.
Ha, küstah.
Fazlalık, gereksiz, yersiz.
Laubali.
Hayır ya.
Laubali diye yazılıyor.
Laubali ya.
Abi fazlalık diyor.
Bence de o direkt.
Fazlalık, labali fazlalık.
Tamam, laubali.
Oğlum benim labali lüzumsuz bence ya. Aynen. Lüzumsuz.
Abi laubali değil.
Labali öyle bir şey değil oğlum. Birbirini kesen demiryolu hatlarının kesiştiği yer makas.
Makas.
Söz dizimi, nota.
Nazım.
Nazım.
Yok, hayır hayır.
Ne?
Güven bana. Ne bileyim edebiyatı ben. Dur.
Nazım, Nesir.
Nesir dendi. Nazım dendi.
Ee, Nazım diye hatırlıyorum ben de.
Nahiv mi?
Nahiv
Naif ne?
Abi bunu nereden biliyorsunuz ya?
Ama chatte bir sürü insan naif de yazdı yani.
Laz Laz.
on ere, on ere ne? on ere, ha on başıya
Evet.
birini bir şeyi övmek için söylenen söz veya yazılan yazı metiye.
Övgü.
Övgü. Kimi örtülerin veya çamaşırların kenarına makineyle yapılan bir tür süs. Perma.
Hayır. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Ne deniyordu bunun? Perle başlayan bir şey deniyordu galiba yine.
Piko.
Piko deniyormuş. Evet.
Evet.
Piko oğlum, Piko şey markası.
Perle o neydi?
Çikolata değil mi?
Pile de olabilir.
Bir spor dalında erişilmiş derecelerin en üstü.
Rekor.
Rekor. Derinliği az, dibi yüzeyine yakın olan.
S.
Sığ.
I.
Bilinç, akıl.
Şuur.
Şuur.
Şuur. Ölünün içine konulduğu san tabut. Belli bir işte bilgi, görüş ve becerisi çok olan kimse.
Usta.
Usta.
Evet.
<gasps>
Üstattır kesin anasını satayım.
Allah belanı vermesin.
Gerçi uyla.
U ileydi.
Gerçekleşmesi olanaksız tasarı ya da
Uzman galiba.
Uzmanmış ya.
düşünce.
Ütopya.
Ütopya.
Eski dilde anne.
Bence usta
Valide.
Valide.
Akarsuyun aktığı yer mecra.
Yatak. Yanlış oldu.
Üflemeli bir çalgı.
Zurna.
Zurna. Bence o usta da çok
Kendi diyecekti.
Çok çok moralim bozuldu şu anda
mantıklıydı.
Ya çok saçma bu arada yani ya.
ya. Abi işinin uzmanı ya. Belli bir işte bilgi, görüş ve becerisi çok olan kimse.
Abi usta da olur. Usta denir yani ona.
Uzman abi, uzman ya. Uzman. İnşaatta mıyız usta diyorsun?
Lan ne alakası var yani? İlla Mozart ustaydı.
Yazılım mesela, yazılım ustası mı dersin, yazılım uzmanı mı dersin? İkisi de dersin aslında, bilemedim.
Dersin abi usta da deniyor.
Evet, ders.
O zaman Radkota Pu. Ben bunu full saydım. Ben bunu full saydım.
Uzman daha bilimsel adı gibi sadece.
Ama bakın çok önemli bir nokta daha var burada. Bu işin kolayıydı arkadaşlar. Şimdi nana yediğimiz kısma geliyoruz. İlk seferde tek seferde yapabileceğimizi hiç düşünmüyorum. Ama neden denemeyelim? Çünkü denemek bedava.
Aynen öyle.
Yaprak dökümü. Ben bunu biliyorum.
A! Evet.
Ben de biliyorum.
Ben de biliyorum.
Reşat Nuri Güntekin.
Evet.
Evet.
Kumaşın kenarındaki süslü işlemeye ne denir? Az önce öğrenmedik mi ya?
Az önce chat'te yazdılar.
Hayır, hayır.
Kumaşın kenarındaki süslü işlemeye ne denir? Emir senin sorun bu. üç saniye. üç, iki,
Chat'te karıştırıp yazanlar.
Benim niye sorum oluyor lan dur.
bir, bir buçuk, sıfır.
Bilmiyorum. Fisto.
Venedikli ünlü bir ressam ailenin çocuğu olan Bellini hangi Osmanlı padişahının günümüze kalan portresini yapmıştır?
Kolay ya.
Koray beş,
Çok kolay.
Ben dur.
dört,
Yavuz Fa
Fatih, Fatih.
üç,
Fatih değil mi? Fatih, Fatih.
Fatih, Fatih.
iki,
Fatih.
Fatih Sultan Mehmet mi?
Eh.
Kanuni Fatih Süleyman Mehmet.
Fatih S
Manas Destanı hangi Türk kavmine aittir?
O, çok kolay.
Çok basit abi. Kırgızlara.
He.
Değil tabii, sizi kandırdım. Kazaklara.
He.
<chuckles>
Sizi şakaladım. Uygurlara aittir.
He.
<chuckles>
O zaman ne? Türkmen kaldı bir tek.
Hayır, Kırgız'dı zaten.
<chuckles> Kırgız'dı.
E salak doğru söyledim. Niye? Doğru bildiğimi şaşırttırdınız bana ya. bir milyon metre uzunluğundaki ölçü birimi. Hadi bu da sana girsin.
Oha.
Hadi bir milyon metre kıvamında.
Oha.
beş, dört,
Zettametre, terametre, yottametre, megametre, te, zettametre, terametre, yottametre, megametre,
üç,
Hangisini daha uzun süreli söyledin?
megametre, zekkametre, yot, yotta, yotta, mega, yotta, mega, zetta, zekat, mega.
iki, bir.
Abi çok fazla insan. Mega. Yotta, yotta. Yotta'ya bastım. Yotta, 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 yotta. Megaymış ya. Niye ben şey yaptım ki?
Cevap megametre. Tek seferde iki seferde bilemediğiniz için Emir'e tükürebilirsiniz chatte.
Ama.
Puh!
Türk sinemasının klasiklerinden olan Selvi Boylum Al Yazmalım isimli filmde Türkan Şoray'ın canlandırdığı karakterin adı. Hiç yaz- daha önce e, Yeşilçam izlemediğimi söylemiş miydim?
Hadi. Hadi. Biraz daha bana tükürsünler. Biraz daha. Bir yirmi saniye daha bana tükürebilirsiniz. Yazmayın cevabı da.
Her türlü arazide kullanılabilen ufak hafif motorlu araç.
Ya Allah'ım ya.
Emir beş, dört, üç.
Ufak ve hafif mi? Jeep.
Amerikan Savunma Bakanlığı'nın diğer adı.
Kolay.
Bunu da bilirsin gerçekten yani
Şey
Yani Koray.
yani ya.
F B I değil mi? Bir saniye.
Ne?
F B I mı? Sen manyak mısın?
C I A neydi lan bu, hangisiydi?
F B I'yi çağır Koray.
C I A.
Pentagon, Pentagon.
C I A.
Pentagon lan.
Oğlum C I A bunlar ajan bunlar, bunlar
Pentagon doğru, C I A neydi?
Bunlar
ajan.
Ajan.
ajanlık istihbarat şeyi.
Aynen,
Arkadaşlar
White House zaten Beyaz Saray.
Central Intelligence America Federal.
bana ne Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan.
Kaldırım serçesi lakaplı ünlü Fransız sanatçı kimdir? Soru sırası kimdeydi?
Sende.
Sen de.
Şimdi bir dakika ben düşünüyorum. Serçe, minik serçe Sezen Aksu. Sezen Aksu kaldırımda olsa ismi ne olurdu? Pink Martini. Olmaz. Edith Piaf olmaz. Mina. ı-ı. Dalida.
Dalito.
Tamam Dalida'ysa bas o zaman.
Galiba Edith Piaf diyeceğim. bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında üç adım atlamada üçüncü olarak ülkemize güreş branşı haricinde ilk olimpiyat madalyasını kazandıran atletizmimiz kimdir?
<laughs> Hmm. Bak şimdi üç adımda atlıyorsa bence üç heceli olmalı. Cez, mi, or oldu.
Mi?
V, li, ballı dört olmaz. Mehmet, Yurda o
Bence
Yunus dönse
hayatta olmaz.
Londra'da ya Mehmet Yurda dönsün bence <laughs> arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
artık.
<chuckles> Ruhi Sarıalp yok o da olmaz.
Ballı ballı yengeniz heyecanlı mı, Cezmi Or mu?
Ben Cezmi Or demek istiyorum.
Sarı Alp <gasps>
Emir'e yazar bu da.
Abi
Yine Emir'e yazdı. Yine Emir'e yazdı.
bir şey söyleyeceğim.
Emir ikide iki.
Chat niye hiç, chat niye hiç benim taraflarımda goz, şey yapmıyor, ghostlamıyor?
bin,
Hep sizin tarafları ghostluyor.
Koskoca Sarı Alp var Emir.
bin metrekarelik alan ölçüsü birimine ne denir? Dönüm.
Yani.
Terapi Kafkef altıncı ayında.
Yani.
Selamun aleyküm. İyi yayınlar. Yeni rozetimi aldım. Hedef bir yıl. Çok güzel görünüyor. İyi yayınlar olsun. Biraz yavaşlasan kalbim geriden yetişemiyorum. İzleyemedim. Eski yayınları izliyorum. İzleme. Hemen kapatıyorsun o eski yayınları. Şu anki yayını izliyorsun. altıncı ayımız kutlu olsun.
Abi.
Geçmişteki yayınları da YouTube'da video olarak izliyorsun.
Evet. Bir de artık eski yayınları izlemeye gerek yok.
Ve beğenmeyi yorum.
I R L kısımları H bir T V'de, oyun kısımları Hypes kanalında.
Aynen.
YouTube'da her şey. Gerek yok hiç.
Selamünaleyküm.
Ne oldu?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Destek kuvvet geldi kardeşim.
Oğlum gel lan, belki sen kazandırırsın. Göze göz.
Kısas.
Soru yok siz yoksanız da bu sefer de.
Göze göz, dişe diş, cana can hangi cezalandırma biçimini özetler?
Kısas.
Hammurabi. Kısas.
Kısasa kısas. Orfoz ne tür bir hayvandır Koray?
Fos kuş diye hatırlıyorum.
Ben de öyle biliyorum.
Değil. Hatırlamıyorum, vazgeçtim. Kuş değil.
Ezgido. Çok teşekkür ederim.
Balık diyesim var benim ya
Yüz bitlik başın desteğin
Balık olabilir
Orfoz'a.
için kesene bereket.
evet. Kuş değil. Kuş olmadığına eminim şu an.
E, hamilelikte anne karnında sıvı alınarak yapılan teste ne ad verilir Anıl?
Smear olması lazım da. Sinir testi.
Simeyer mi diyorsun? Son kararım mı Anıl Çakır?
Evet, son kararım Alp Bey.
Simeyer'e basıyorum.
Bas.
üç, iki, bir.
Yoksa amniyosentez mi?
Amniyosentez. Allah belanı vermesin Anıl.
Evet. Bayağı güzel destek kuvveti oldu.
Kardeşim.
İtalyan diktatör Mussolini'nin ön adı. Bir dakika.
Benito.
Bir dakika abi.
Diktatör ben bilmem.
Pedro olmaz.
Pardon. Benito.
Alberto olmaz. Fabio olmaz. Benito abi. İtalyan abi bir kere. Şuradaki isimlerin tek Benito yani.
Benito Mussolini.
Doğru mu, emin misin? Doğru.
Fabio da var.
Hangisi cinayet işlenen yer anlamında bir sözcüktür Koray?
Doğru doğru Benito.
Emir.
Ha. Şimdi maktul cinayet cinayet şey maktul ceset oluyor genelde.
Maktul cinayet olan maktulü burada bulduk. Aynen.
Maktel
Maktul ölen abi. Maktul Cez bak. Beni, ben de hep chat yanlış söylüyor ha. Siz de her, hep güzel güzel ghostluyorlar. Ben de hep yanlış söylüyorlar.
Saniye.
Maktel
Çok maktel gibi.
Maktel, Maktel diyorum
yer olabilir. Evet,
Maktulün bulunduğu yer maktel.
ben ya.
Maktel olabilir. Maktel.
Yiyin efendiler yiyin. Bu hanı iştiha sizin. Doyunca, tıksırınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Hanı Yağma isimli bu şiir hangi şaire aittir?
Tevfik Fikret.
Son kararın mı?
Bildiğim yerden geldi. Son kararım.
Anıl, Uninvited, You Oughta Know, Ironic, Hands Clean gibi şarkılarla tanınan Grammy ödüllü, ünlü Kanadalı rock şarkıcısı bayan.
Celine Dion değil abi. Onu bir eledik.
Celine Dion elendi. Dörüt.
Lorena McKennitt, McKennitt de değil abi. O da bir şey ismi.
Buram buram Kanada kokuyor ama bu söyleyeyim. Burnt.
Ha, buram buram falan da kokmuyor. Buram buram İskoçya kokuyor abi o.
Alanis Morissette mi? Aretha Franklin mi?
Ben Alanis Morissette demek istiyorum.
Alanis Morissette'ye kitleyeyim mi?
Kitle.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Alanis Morissette doğru cevap. Başrollerini Humphrey Bogart ve Ingrid Bergman'ın oynadığı bin dokuz yüz kırk iki yapımı ünlü film Casablanca'nın yönetmeni kimdir? Çok kolay abi.
Abi John Ford araba çıkardı bir kere.
Ee,
O değil, onu biliyorsun ya.
Alan Parker da değil, Michael Curtiz ya da ya da Francis Ford Coppola diyorum ben.
Michael Curtiz gitarist değil miydi ya?
Coppola bu şeylerin yönetmeni değil miydi? Mafya. Baba filmlerinin.
Olabilir. O zaman Michael Curtiz. İlk çünkü onu söyledim.
O zaman Michael Curtiz. Hadi onu be.
yüzde elliye basayım mı basayım mı ona?
Basma, hayır. Hakkın yok. Chat çünkü hepsi Curtiz diyor.
Bastım Curtiz. Kitap anlamına da gelen ve fıkıh hükümleriyle bu konuda türlü iç... Wow. Osmanlı'da Tanzimat'tan sonra hazırlanmış, hazırlanmış olan ve yasa yerine kullanılan eser hangisidir? Emir.
Ben bunu Mecelle diye biliyorum ama bir dakika biraz bekleyeceğiz.
Emin.
Mecelle Kanunları diye bir şey var bir kere hocam.
Ben de Mecelle diye biliyorum.
Evet, chat de
Medeni Kanunu
Mecelle Kanunları.
Mecelle diye beni destekliyor.
Yani Senedi İttifak değil, Gülhane Parkı değil.
Şey değil, bak değil. Gülhane Parkı zaten ayrı.
Mütem, mütemmim cüz'i olabilir
Mecelle, Mecelle ya.
Mecelle mi?
Mecelle.
belki. Mecelleye basıyorum. Bastım.
Tamam.
Koray bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz kırk bir yılları arasında Maarif Vekaleti Neşriyat Müdürlüğü yapan ve Türk Dil Tarih Kurumlarının yanı sıra Türk Coğrafya Kurumu üyeliği de bulunan bin dokuz yüz altmış dört yılında yitirdiğimiz tarihçi ve coğrafyacımız kimdir?
Şimdi bin dokuz yüz altmış dört yılında öldüyse o dönem isimlerine göre düşünelim. İsmail Hakkı olması çok yüksek. Mehmet A demiş. Diğerinde Mehmet Altay demiş. Orada bir kafa karışıklığı var.
<laughs> Mehmet
İkisi de değil o yüzden.
Oğlum ikisi de aynı adam değil mi lan?
<laughs> İkisi de aynı adam bunların B B C. yüzde elliye bassana, ikisinden biri gelirse ona şey yapalım.
yüzde elliye bassana Allah aşkına. Heh, tamam, Mehmet Ağa Köymen'de.
Sağ üsttekiye ver.
Emin misin?
Değilim.
Bas bas.
Bence Faik Reşit Milat.
Buradaki A Alp mı acaba? Mehmet Alp Köymen.
Faik Reşit diyor ama chat bak.
Mehmet diyen de oldu şimdi. Chat niye hiçbir şey demiyor?
Abi bak Faik Reşit'in yanına seksen beş tane nokta koymuş bir su.
Ya.
Yani bunun yanlış olma ihtimali yok yani.
Yani.
Ya.
Gürbulak sınır kapımız hangi ilimizdedir? Anıl.
Evet.
Gürbulak.
Evet.
Hakkari demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet.
Diyor musun, emin misin?
Atıyorum abi.
Abi atıyorsan atmak olmaz.
Abi ama bu kanal bu kanal böyle bir kanal değil Anıl.
Bu nasıl destek kuvvet? Bak ne diyorlar?
Yani ben Gürbulağımda bir ağrı hissediyorum.
Ağır diyorlar.
Arada bir gül bulursun.
Biraz ağrıyor gibi ya.
Oğlum çok az kaldı chat. Bir dakika yapıyoruz galiba. doksan üçte tatil için gittiği İspanya'da bir kalp krizi sonucu yaşamını yitiren Belçika kralının kısa adı. Şey ya bak ya Jay Jay ya Bodven.
Abi C C veya bak Louvre, Louvre olamaz. Louvre Fransız ama gerçi Belçikalılar da Fransızca
Ama kısa adı,
Belçikalı
konuşuyor.
Belçikalılar da
olabilir oğlum.
kısa adı, kısa adı olması lazım.
Belçikalılar da.
Kısa.
Bodwin, Charles. Charles çok İngiliz. Bodwin da çok Chat niye öyle diyor?
O ben çok böyle kuzey ülkeleri ya.
Halko'yu basıyorum galiba.
Krala da C C demezsin ya.
Galiba Halko'yu bastım.
çok low gibi geliyor bana.
Bas.
Bodven demiştim ya.
Bodwin'miş. Bodwin'miş.
Osmanlı Devleti doğuş, doğudaki en geniş sınırlarına hangi anlaşmayla ulaşmıştır?
Çok böyle bir Kasr-ı Şirin
Emir'in sorusu geldi tam.
Evet.
diyesim var buna ya.
Kasr-ı Şirin şu anki olan anlaşma o olmaz.
O zaman yani şu an
Bence Nasuh Paşa.
buna Emir nasıl tek atamadı ya hala?
Bunu, bunu nereden biliyorum oğlum? O kadar değil. Ferhat Paşa ama bak herkes diyor.
Chat'teki eşit ağırlıkçılar coştu. Ferhat Paşa diyor. Aradan bir Amasya geldi. Ferhat mı Amasya mı? Ferhat mı Amasya mı?
Ferhat Ferhat.
Ferhat.
Ferhat koydu geçti.
Bas bas Ferhat'a bas.
Ben bilirime tıkladım. Aşağıdaki başkentlerden hangisi kuzey yarımkürede değildir?
Emir sende.
Ben bunların yarısını bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Abi Bogota, Nairobi bunları biliyoruz.
Bunu oğlum
La Casa de Papel'den.
Kuala Lumpur şeyde değil miydi ya? Kuala Lumpur kimindi?
Ee,
Endonezya'nın mıydı?
galiba oralarda bir yerin. Güneydoğu Asya.
Oğlum
Ama hangisi bilmiyorum.
O zaman
Nairobi Afrika ülkesi değil miydi? Güneyde değil mi hocam?
Evet.
Nairobi, Kenya.
Nairobi.
o zaman Bogota nerenin?
Bas o zaman.
Bunların hepsi güneyde abi zaten.
Bu, muhtemelen hepsi Ekvador etrafında bu arada. O yüzden böyle kafa karışıyor.
Çok korkuyorum. Nairobi olabilir mi?
Nairobi Kenya'nın diyorlar. Kenya nerede Emir?
Bas ya bas. Bildik.
Yine gram zorladım.
Bu arada çok zordu.
Yine geldim, çözdüm, gidiyorum abi.
Şöyle bir chatte bir kleplerimizi coşturmadık mı peki? Hak etti bugün. Bugün bu chat bu klepleri de hak etti. Hak etti. Klep. Bas Nairobi'ye. Bastım bile. Ama la, ya bak. Kendimi açıklamayacağım. Kendimi açıklarsam daha kötü bir yere gider çünkü biliyorum.
Ben geldim, çözdüm ve gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Anıl öncelikle sen çözmedin ama moralini bozmak istemediğim için sen çözmüşsün gibi düşüneceğim. Çünkü bir tane bile doğru cevap vermedin.
Ben gelene kadar deniyordunuz abi.
Ee, chat olmasa, chat olmasa senin haklarının hepsini de kaybedecektik.
Ben geldim, kazandık sonuç olarak.
Ama yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Benim sayemde bildin ilk hadi son sorumu.
Chat mi? Chat'e soralım abi. Chat. Ben mi çözdüm yani?
Yani ilk kotam neyse.
Olay bende miydi yoksa bu arkadaşlar mıydı?
Sen abi bu yani benim neden herkes chat oynamaya başladı bu kanalda?
Kime oynayayım abi?
Evet ya. Bu kanalda çok fazla bir güç ya.
Emir'e mi? E- Emir'e mi yürüyeyim?
Oo.
Değil mi Emir?
Koray'a mı oynayayım?
Olur.
Vay bize de oynasam olur mu?
<laughs> Anıl şans getirdi. Ezgido yüz bit yollamış. Anıl hak etti demiş. Yani böyle chat oynanacaksa arkadaşlar ben artık yok artık yani. Çok teşekkür ederim ama yüz bit için Ezgido onu aldım.
Artık anime Alp geliyor.
Hani Malp'i tekrardan getireceksiniz bana en son o olacak yani.
Bu
Efendim vakit ne vakti?
Hangi var senin için?
Hadi git hadi.